Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. El haceru, el kameru, el mendilu, el babu, el varaku, el lebenu öğrendiğimiz isim kelimeleri bunlar. Bunların nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Burada bunların nasıl olduğunu tarif eden kelimeler var. El haceru thakilun, el haceru thakilun, el kameru cemilun, el kameru cemilun, el kameru cemilun. El mendilu vasihun, el mendilu vasihun, el mendilu vasihun. El babu meftuhun, el babu meftuhun, el babu meftuhun. El varaku khafifun, el varaku khafifun, el varaku khafifun. El lebenu harun, el lebenu harun, el lebenu harun. Bunlar bildiğimiz kelimelerle oluşturduğumuz cümleler. Evet, burada herhangi bir kelime alarak burada nasıl olduğunu gösteren kelimeler var. Nazifun, baridun, ba'idun gibi. Evet, bir kelime seçelim. Nazifun, el kamisu nazifun, el kamisu nazifun anlamaya çalışalım. El mindilu nazifun, el mindilu nazifun, el kamisu nazifun, el mindilu nazifun. Baridun, el ma'u baridun, el ma'u baridun, el lebenu baridun, el lebenu baridun, el ma'u baridun, el lebenu baridun. Ba'idun, ba'idun, el kameru ba'idun, el kameru ba'idun, el beytu ba'idun, el beytu ba'idun, el mescidu ba'idun, el mescidu ba'idun. Calisun, calisun, el mudarrisu calisun, el mudarrisu calisun, el imamu calisun, el imamu calisun, el veledu calisun, el veledu calisun. Kadimun, kadimun, el kitabu kadimun, el kitabu kadimun, el kalemu kadimun, el kalemu kadimun. Maksurun, el kursiyyu maksurun, el kursiyyu maksurun, el kalemu maksurun, el kalemu maksurun. Qaribun, qaribun, el beytu qaribun, el beytu qaribun, el mescidu qaribun, el mescidu qaribun. Vaqifun, vaqifun, el mudarrisu vaqifun, el mudarrisu vaqifun, El imamu vaqifun, el imamu vaqifun, el raculu vaqifun, el raculu vaqifun. Kebirun, el beytu kebirun, el beytu kebirun, el mescidu kebirun, el mescidu kebirun. Es-seriru kebirun, es-seriru kebirun. Cedidun, cedidun, el kitabu cedidun, el kitabu cedidun, el kalemu cedidun, el kalemu cedidun. Evet, burada yeni kelimeler var. Bunlara gerek yok. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, biz ne dedik? El babu, el kalemu, el kursiyyu gibi el şeklinde söyledik hep. Burada ise el demiyoruz. Necmun, el necmu değil, en necmu. Yani şu baştaki harf, nun harfi tekrar ediliyor. Elif lamın lamı söylenmiyor. Birinci harf tekrar ediliyor. En necmu, en necmu, necmun yıldız, en necmu yıldız, en necmun bir yıldız. Dikun, dikun, dikun bir horoz, eddiku horoz, eddiku. Yani el diku demiyoruz, eddiku diyoruz. Raculun, raculun bir adam, er-raculu adam, er-raculu, er-raculu. Talibun öğrenci, bir öğrenci, talibun bir öğrenci. El talibu değil, et talibu diyoruz, et talibu. Burada bütün bu harfleri sıralayabilirdik. Gerçi birazdan bu sırasıyla verilecek bunlar. Fakat burada ezberleme yerine şunu aklımıza tutalım. Dilimizin ucuyla söylediğimiz harfler vardır. Dil ucunun bölgesinde olan, bölgesiyle mahreci olan, yani telaffuz edilen harfler vardır. Bunlar 14 tanedir. Bunları sırasıyla ezberlemeye gerek yok. Derslerimizi takip ederken zaten bunları öğreneceğiz. Nun peki neden yani el necmu demiyoruz da en necmu diyoruz? Çünkü lam da bu 14 harfe dahildir. Yani mahreçleri, çıkış yerleri aynı bölgeden olan, ağzın aynı bölgesinden olan iki harfin telaffuzu söylenmesi zor olduğu için böyle bir kaide var. Yani el necmu değil en necmu. Tekrar edersek zaten bunun siz de görürsünüz. El necmu, el necmu hızlı hızlı bir şekilde bunu söylersek en necmu demek daha kolay. El diku yerine eddiku, el talibu yerine et talibu, el raculu yerine el raculu söylenmesi daha kolay.
Evet, yine burada bir önceki derste gördüğümüz şekilde cümleler var burada. Sadece buradaki isimlerin, yani isim kelimelerinin el şeklinde değil de bu, yani bunlara şemsi harfler denir. Şemsi harflerle, neden şemsi harf? Eşşemsu gibi söylendiği için. Birazdan bununla alakalı bir malumat verildiğinde orada değineceğim tekrar. Biz sadece kendimizi şu anda anlamaya konsantre olalım. Sadece bilelim ki el değil, en-necmu zaten duyuyoruz. Ben bunları söylüyorum. En-necmu ba'idun, en-necmu ba'idun, ba'idun uzak, en-necmu yıldız, en-necmu ba'idun, er-raculu vaqifun, er-raculu vaqifun, er-raculu vaqifun. Es-sukkeru hulbun, es-sukkeru hulbun, hulbun tatlı, es-sukkeru hulbun şeker tatlı. Et-talibu meridun, et-talibu meridun, et-talibu meridun, meridun hasta, et-talibu öğrenci hasta. Ed-diku cemilun, ed-diku cemilun, cemilun güzel, ed-diku cemilun horoz güzel. Ed-defteru cedidun, ed-defteru cedidun. Ed-defteru defter, yani Türkçe'de de defter diyoruz. Ed-defteru cedidun defter yeni. Et-taciru ganiyyun, et-taciru ganiyyun, ganiyyun zengin, fakirun fakir, ganiyyun zengin. Et-taciru tüccar, ticaretle uğraşan kişi, ganiyyun zengin. Ed-dükkanu meftuhun, ed-dükkanu meftuhun, dükkan açık, ed-dükkanu meftuhun. El-veledu fakirun, el-veledu fakirun, çocuk fakir, el-veledu fakirun, et-taciru ganiyyun. Et-tuffahu lezizun, lezizun lezzetli, lezzetli, hulbun tatlı, lezizun lezzetli. Et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun, et-tuffahu elma, tuffahun bir elma, et-tuffahu elma, et-tuffahu lezizun. Et-tabibu tavilun, tavilun uzun, uzun boylu. Et-tabibu tavilun doktor uzun. Vel mudarrisu ve öğretmen kasirun kısa. Vel mudarrisu kasirun ve öğretmen kısa. Et-tabibu tavilun <clears throat> tavilun vel mudarrisu fakirun ve öğretmen, pardon, kasirun ve öğretmen kısa. Et-tabibu tavilun vel mudarrisu kasirun. Tekrar edelim. En-necmu ba'idun, en-necmu ba'idun, er-raculu vaqifun, er-raculu vaqifun, es-sukkeru hulbun, es-sukkeru hulbun, et-talibu meridun, et-talibu meridun, ed-diku cemilun, ed-diku cemilun, ed-defteru cedidun, ed-defteru cedidun, التاجر غني، التاجر غني، الدكان مفتوح، الدكان مفتوح.
El veledu fakirun, el veledu fakirun. Et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun. Et-tabibu tavilun, et-tabibu tavilun vel mudarrisu kasirun, vel mudarrisu kasirun. Burada sadece ben söyleyeyim, bir kere dinlemiş olalım bunu. Burada el mi, elin, elif lamın lamı okunup okunmadığı ne burada sadece dinleyerek anlamamız isteniyor. Yani bunu idrak etmemiz, bazı yerlerde elif lamın söylendiğini, bazı kelimelerden önce de söylenmediğini. El babu, el babu, et-taciru, et-taciru, en necmu, en necmu, el kameru, el kameru, الديك الديك، الماء الماء، السرير السرير، البيت البيت، المسجد المسجد، الرجل الرجل، السكر السكر، الورق الورق. Evet, burada da yine kısa bir tekrar, buraya bir isim getirerek bu sıfatlara ilave etmemiz isteniyor. Ganiyyun, meridun, tavilun, hulvun, lezizun, kasirun. Bunlar sıfatlar. Ganiyyun zengin, meridun hasta, tavilun uzun, uzun boylu, hulvun tatlı, lezizun lezzetli, kasirun kısa. Alalım birkaç tane örnek. Ganiyyun zengin, Et-tabibu ganiyyun, et-tabibu ganiyyun. Manalarını vermeyeceğim. Dediğim gibi Arapçaya alışmaya başlayalım artık. Yani dinleyerek bol miktarda tekrar ettiğim için zaten kelimeyi biliyorsunuz. Sadece kulağımız birkaç tekrarla alışsın istiyorum. Et-tabibu ganiyyun, et-tabibu ganiyyun, er-raculu ganiyyun, er-raculu ganiyyun, et-taciru ganiyyun, et-taciru ganiyyun, meridun, meridun, et-talibu meridun, et-talibu meridun, el-veledu meridun, el-veledu meridun, el-mudarrisu meridun, el-mudarrisu meridun, tavilun, et-tabibu tavilun, et-tabibu tavilun, el-mudarrisu tavilun, el-mudarrisu tavilun, er-raculu tavilun, er-raculu tavilun. Hulvun, es-sukkeru hulvun, es-sukkeru hulvun, es-sukkeru hulvun. Lezizun, et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun. Kasirun, el-mudarrisu kasirun, el-mudarrisu kasirun, et-tabibu kasirun, et-tabibu kasirun, el-veledu kasirun, el-veledu kasirun.
Burada da yine aynı bu birinci sağ taraftaki sıradan bir kelime alıp burada bağlıyoruz, birleştiriyoruz sadece. Et-talibu, et-talibu, bakalım burada ne olabilir? Meridun hasta, et-talibu meridun, öğrenci hasta, et-talibu meridun. Ed-dükkanu meftuhun, ed-dükkanu meftuhun, ed-dükkanu meftuhun. Bu dersleri ben yaparken bir iki böyle ekrana bakarak tekrar ettikten sonra normal çalışırken de ev işi yaparken veya koltukta hiç ekrana bakmadan açıp böyle 10-15 dakikalık olduğu için bu dersler sesli olduğu için dinleyin, dinlediklerinizi, duyduklarınızı anlamaya çalışın. Yani sürekli ekranın karşısında bulunmak zorunda değilsiniz. Tekrar ettiğim için zaten dinlerken anlamaya çalışın. Et-tuffahu, et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun, et-tuffahu lezizun. El-ma'u harun, el-ma'u harun, el-ma'u harun. El-haceru thaqilun, el-haceru thaqilun, el-haceru thaqilun. El-kalemu meksurun, el-kalemu meksurun, el-kalemu meksurun. Bu şekilde, yani her kelimeyi anlamasanız bile devam edin bu şekilde. Bir zaman sonra, belirli bir tekrardan sonra kulağınız alışacaktır. Yani dili rahat bir şekilde anlamamızın yöntemi aslında bu şekilde. Çocuklar da daha önce bahsettim. Bol miktarda annesinden, babasından, çevresinden bunları duydukları için gramer dersleri almadan, kelime kelime manalarını öğrenmeden, çünkü öğrendikleri birinci dil veya öğrendiğimiz birinci dil olduğu için, ama her çocuk kendi dilini süper bir şekilde biliyor. Evet, burada el huruful kameriyetu ve el hurufu şemsiyetu, az önce bahsettiğim işte harflerin 14 tanesinin şemsi olması, 14 tanesinin kameri olması var. Bir kere okuyalım bunları sadece bilmemiz açısından. El ebu, yani burada sıralanmış elif, b, cim, h, h şeklinde ama bunları ezberlemeye gerek yok. Dediğim gibi sadece dil ucuyla bunların telaffuz edildiğini bilmemiz yeterli ve çalışırken zaten okuma parçalarımızda dinlerken bunları bol tekrar edeceğimiz için sorun değil. El ebu baba, el babu kapı, el cennetu cennet, el himaru eşek, el hubzu ekmek, el aynu göz, el gada'u öğle yemeği, el femu ağız, el kameru, el kameru ay, el kelbu köpek, el ma'u su, el veledu çocuk, el heba'u hava, el yedu el. Bunlar Kameri yani el kameru gibi söylendiği için burada da tekrar etmiştik. Nerede? Evet. El kameru gibi olduğu için bunlara kameri harfler denmiş. Bu kameri harflerden bir harfle başlarsa eğer bir kelime başına elif lam geldiğinde elif lamın lamı söylenir. Evet, burada da şemsi niye? Eşşemsu burada bakalım. Eşşemsu gibi söylendiği için bunlara şemsi harfler denmiş. Bu şemsi harflerle başlarsa bir kelime başına elif lam geldiğinde elif lamın lamı söylenmez. Et-taciru tüccar, el-thevbu elbise, libas, ed-diku horoz, ez-zehebu altın, er-raculu adam, ez-zehratu çiçek, es-semeku balık, eş-şemsu güneş, es-sadru göğüs, ed-dayfu misafir, et-talibu öğrenci, ez-zuhru öğle, öğle vakti, el-lahmu et, en-necmu yıldız. Bunlar da böyle 14 harf kameri, 14 harf şemsi. Burada da yine bu kaide var. Elif lamının okunması veya okunmaması durumu. El beytu ev, Eddiku horoz, el mudarrisu öğretmen, el babu kapı, el talibu öğrenci, es sukkeru şeker, el defteru defter, el ahu erkek kardeş veya abi, el rasulu rasul, nebi, peygamber, Allah'ın elçisi, el vechu yüz, es sadiku arkadaş, el Kur'anu Kur'an, es salatu namaz, el ka'betu Kabe, el ra'su baş, kafa, el isbe'u parmak, es sabunu sabun, el-zufru tırnak, el fecru fecir, sabah fecir vakti, el-zuhru öğle, öğle vakti, el-asru ikindi, ikindi vakti, el-mağribu akşam, akşam vakti, el-işâ'u yatsı, yatsı vakti. Evet, burada bazı izahlar var. Bunlara gerek yok. Zaten okuma parçaları içerisinde izahları yapıyorum. Bu dersimizi de burada bitiriyoruz. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bol bol elden geldiği kadar dinleyin. Ekran başında da olabilir. Bu çalışırken, bir iş yaparken, evde başka bir meşgalenin yanı sıra kulağınızı vererek dersleri, videoları dinleyebilirsiniz.